Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sevilerek izlenen Kara Sevda dizisi hakkında, e, hakkında konuşacağız. Dizi hakkında bilgiler vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kara Sevda dizisi on dört Ekim iki bin on beş tarihinde Star T V'de yayınlanmaya başlamıştır. Aşk ve drama türünde bir dizidir. Dizinin başrollerinde Burak Özçivit, Neslihan Atagül ve Kaan Urgancıoğlu yer almıştır. Yapımcılığını ise Kerem Çatay üstlenmiştir. Yönetmeni ise Hilal Saral'dır. Senarist kadrosunda Anıl Eke, Özlem Yılmaz ve Burcu Görgün'ün bulunduğu dizinin oyuncu kadrosunda ayrıca Kürşat Alnıaçık, Burak Sergen, Zeyno Eracar, Orhan Güner, Neşe Baykent, Barış Alpaykut, Melisa Aslı Pamuk yer almaktadır. Dizi iki sezondan oluşmaktadır. yirmi bir Haziran iki bin on yedi tarihinde yetmiş dördüncü bölümüyle final yapmıştır. Dizi iki bin on yedi tarihinde dünyanın en prestijli televizyon ödülleri olan Uluslararası Emmy Ödülleri'nde en iyi tele, telenovela ödülüne layık görülmüştür. Türk dizilerinin uluslararası tarihinde bir kilometre taşı haline gelmiştir. Bu ödülü kazanan ilk ve tek Türk dizisi olma, ayrıca bu ödüllerde finale kalan tek, tek Türk, Türk dizisi olmuştur. Kara Sevda dizisi ayrıca Seul, Seul Uluslararası Drama Ödülleri'nde jüri özel ödülünü almıştır. Yönetmen Hilal Saral ve başrol oyuncularından Burak Özçivit'in ödülü almak için gittiği Kore'de dizinin uluslararası distribütörü Intermedia'nın kurucusu ve C E O'su Can Okan'a göre Kara Sevda'nın başarısı hakkında konuşulurken kelimeler boşuna, roman dünyanın en çok izlenen Türk dizisi oldu. yüz ondan fazla ülkede başarılı izley- izleyicilerle yayınlanmakta ve elliden fazla dile çevrilmiştir. Yayınlandığı ülkeler şu şekildedir: Rusya, Yunanistan, Macaristan, Fas, Fransa, Sırbistan, Romanya, Almanya, Irak, Slovakya, Ukrayna, Arnavutluk, İspanya, İran, Meksika, Bolivya, Panama, Uruguay, Slovenya, Paraguay. Diğerleri arasında Amerika Birleşik Devletleri'nde Univision aracılığıyla yaptığı yayında ülke tarihinin en çok izlenen yabancı pembe dizisi ve en yüksek izleyici kitlesine sahip Türk dizisi ana rakiplerini geride bıraktı. Aşk Hikayesi her gün iki milyondan fazla izleyici ve son bölümünde dört milyona yakın izleyiciyle Hispanic Prime Time'ın en çok izlenen kurgusu olmaya devam etmiştir. Başka hiçbir dizinin başaramadığı bir şey bu. Şu anda Kara Sevda Amerika Birleşik Devletleri'nde en çok izlenen Türk dizisi olmaya devam etmektedir.
Kara Sevda'nın YouTube kanalı yaklaşık üç milyon izlenmeye ulaşmış, bu platformda en çok izlenen Türk dizilerinden biri olmuştur. Özetle dizide dar gelirli bir ailenin umutlarını bağladığı oğlu Kemal Soydere ile kendine ait hissetmediği ihtişamlı bir hayatın içine doğan Nihan Sezin'in imkansızlıklar ve mucizelerle dolu hikayesi anlatılmaktadır. Kemal ve Nihan'ın bir gecede değişen hayatlarına damga vuran isim ise varlıklı bir ailenin oğlu olan Emir Kozcuoğlu karakteridir. Oyuncu kadrosu ve karakterler şu şekildedir. Burak Özçivit, Çivit, Kemal Soydere karakterine hayat vermiştir. Bu karakter maden mühendisi, Yeniköy'ün kıt kanaat dünyasının yolun öte yanının mahallenin çocuğu, çocuğudur. Berber Hüseyin ile ev hanımı Fehime'nin üç çocuğundan biridir. Tarık'ın kıskandığı kardeşi, Zeynep'in hayran olduğu abisidir. Nihan ile iki bin on tarihinde tesadüfen karşılaşarak sevgili olur. Evlenme teklif edeceği zaman Nihan'ın kardeşi Ozan'ın bir kadını öldürmesi ve bu olayı gizlemesi için Emir'le evlenmek zorunda kalması nedeniyle Nihan'ın evlenme teklifini maddiyata dayandırarak reddetmesi üzerine İstanbul'u terk ederek Zonguldak'a madende mühendis olarak çalışmak için gider. İş sırasında patronu ile maden ocağının içini kontrol ederken meydana gelen göçükte patronunu kurtarması ve madendeki önceden aldığı önlemler sayesinde can kaybının olmaması nedeniyle patronu kendisine ortaklık teklif eder ve hayatı değişmeye başlar. Emir Kozcuoğlu'nun şirketiyle ortak bir proje için ortağının yaptığı teklifi kabul ederek İstanbul'a beş yıl aradan sonra tekrar döner. Artık daha güçlüdür ve ilk hedefi sevdiği kadını elinden alan ve aynı projede çalıştığı Emir Kozcuoğlu'nu alt etmektir. Nihan ile arasındaki kara sevdanın külleri tekrar alevlenir ve Nihal ile yeniden bir araya gelmek için savaşmaya başlar. Nihan Sezin ise e, Nihan Sezin karakterini ise Neslihan Atagül canlandırmıştır. Bu karakter ise Kemal'in eski sevgilisi, Yeniköy'ün pırıltılı dünyasının yolun sahil tarafının imtiyazlar içinde büyütülmüş bir yalı kızıdır. Soyu, soyu saraydan gelen Vildan'la orta halli bir aileden yükselmiş Önder'in kızıdır. Ozan'ın ikiz kardeşidir. Neşeli, hayat dolu, umursamaz, uçarı bir kız. İçinde büyüdüğü zengin ve pırıltılı hayata ise hep biraz mesafelidir. Kemal ile iki bin on senesinde sevgili olmuşlar ve evlilik hayalleri kurduğu dönemde kardeşi Ozan'ın bir kadını öldürmesiyle bu olayı gizlemeyi vaat eden ve kendisine aşık olan Emir ile evlenmek zorunda kalır ve Kemal'in evlenme teklifini aralarındaki maddiyat ve yaşantı farklılığına dayandırarak reddeder ve Kemal'in İstanbul'u terk etmesine neden olur. Yıl iki bin on beş olduğunda hala Kemal'e ilk günkü gibi aşıktır ve Kemal'le yaşadıklarını düşünerek güçlü kalmıştır.
Kemal'in patronuna ortak olarak eşi Emir ile ortak bir projede yer alması ile Kemal'in tekrar İstanbul'a dönmesi ile her şey tekrar başlar. Emir Kozcuoğlu karakterini ise Kaan Urgancıoğlu canlandırmıştır. Bu karakter ise dizinin kötü adamıdır. Varlıklı bir ailenin oğlu ve Nihan'a takıntılı olarak aşık olan biridir. Nihan'ı asla kaybetmek istemeyen iş adamı, babasının şirketinin patronu olarak fakat yaptığı hatalar nedeniyle şirketteki yetkileri babası tarafından zaman zaman kısıtlanır. Babasından gelen bir anlayışla maddi güç ile her şeye sahip olacağına inanmış, Kemal ile ortak bir projede çalışmak zorunda kalması ve Kemal ile Nihan'ın ortak geçmişini öğrenmesi üzerine Kemal'i düşmanı olarak görmeye başlar. Kemal'e zarar vermek için başta Kemal'in kız kardeşi ve abisini kullanarak her yöntemi uygulamıştır. Bu nedenle Kemal ile arasında bir savaş ve yarış başlamıştır. Dizinin ana karakteri ve ana hatları bu şekildedir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla video ile tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Eğer e, başka videolar videolar isterseniz, başka konularda videolar isterseniz yorum kısmında belirtirseniz bu yorumlarınızı dikkate alarak videolar hazırlayabilirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.